Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ecmain. İyyâkum ve dahalel alel nisa fekal racülü men ensar ya Resulallah eraytul hamu kâlel hamu mevt vel müslim an Ebi Tahir an Ebi İbni Veheb kâle semi'atul leyse yekul hamu ehvâ zevce ve ma eşbehahu men akrab zevc İbni Um ve nahvu Sahih Buhari'de, Müslim'de geçmekte, müttefikun aleyh. Yani Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ashabım yanında mahremi bulunmaksızın kadınların yanına girmekten sakınınız buyurmuştur. Bunun üzerine ensardan birisi, ey Allah'ın Resulü, ya kocanın erkek kardeşi hakkında ne dersiniz diye sordu. Ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, kadının onunla yalnız kalması ölüm gibidir. Çelebi ateştir, yani kayın ateştir, erkek ateştir buyurdu. Haram erkekle yalnız kalınmaz. Erkek kardeşle, çelebiyle yalnız kalınmaz. Kayınbiraderi dediğimiz, baldız dediğimiz insanlarla yalnız kalınmaz, ölüm gibidir buyuruyor. Bunu arttırabiliriz. Müslim de Ebu Tahir bin Vehib'in şöyle dediğini aktarır. Elleysi şöyle derken işittim. Elhamu kayın, kocanın kardeşi, amcasının oğlu ve benzeri gibi diğer akrabalarını da kapsar buyurdu. Demek ki bizler evli bir mümin hanımın kız kardeşine, baldızına yaklaşımı, kayını, çelebisi ölümdür hadisi şerifi böyle almalıyız ki evli bir erkek mümin hanımın mümin hanımının kız kardeşine yaklaşımı, kayını, ölümü, ölümdür. Nasıl anlayacağız? Ukbe bin Amr radıyallahu anh Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den kadının yanına girmekten sakının. Ey Allah'ın Resulü, kocanın erkek kardeşi için de ne buyurursunuz diye sorunca yine aynı kayın ölümdür. Tirmizi'de, Tirmizi Rada'da, Buhari Nikah'ta, Müslim Selam'da, Ahmet bin Hanbel'de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında da kadınların bulunduğu yere girmekten sakınınız buyurdu. Ya Resulallah, Kayın ölümdür, kayın ölümdür. Elbette hiç şehveti bir duygusu olmazsa bile hasedi baldız ve kayının erkek kardeşin de hasedi çoktur. Bu yüzden bütün mümin ve müminat, Müslüm ve Müslüman cümle erkek ve kadın kardeşlerimizin buna çok dikkat etmesi lazımdır. Ateştir ateş diyor diğer bir hadis-i şerifte. Bir kimse adet ve geleneğe göre kardeşinin hanımıyla baş başa kalır. İşte ölüm budur. Yani söyleşinin yasaklanması yabancı erkeklerden daha layıktır. Hadisin doğru manası da budur. Kendi hanımı yanında iken tesettüre riayet ederek baldızının aynı odada bulunması aslen haram olmamakla birlikte nikah düşen namahrem kadınların hanımı ile birlikte başka odada oturması edebe daha uygundur. Biz bunu böyle muhayir edebe muhayir düşüneceğiz ve edepsizlik yapmayacağız. Ya benim kalbim temiz, e senin kalbin temiz de öbürkünün kalbi temiz değil. Velev ki iki tarafın da kalbi temiz ama üçüncü şahıs görenlerin kalbi temiz olmayabilir. Bunlara fırsat vermemek için Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam karanlıkta hanımıyla giderken sahabe bakıyor. Diyor ki bu benim hanımım Hafsa'dır. Ama ya Resulallah şüpheye yer bırakmamak için diyor. Şimdi şüpheli işlerden sakınınız buyuruyor hadis-i şerifte. Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şüphe ettiğiniz işten sakınınız. Aklına bir kötülük gelmiyorsa niye soruyorsun? Kendi hanımı yanında iken te böyle rivayet ediyor. Baldızı veya diğer namahremlerle sohbet etmek mahremiyet sınırlarını aşılmamasına, aşılmasına, dejenere olmasına, zamanla harama düşülmesine sebep olacağından caiz değildir. Zorunlu olan bazı suallerle kısa öz veya fitneye düşürmeyen bir ses tonu ile cevap vermesi caizdir. Erkek baldızın yüzüne bakamaz, erkek yine yengesinin yüzüne bakamaz. Kadın çelebisinin yüzüne bakamaz. Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ikinci müezzini ama iki gözü görmeyen Ümmü Mektum için bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Ayşe annemiz, biliyorsunuz müminlerin annesi buyuruluyor. Ayşe validemiz otururken ya Resulallah şuracıkta ben de dinlesem müsaade var mı buyurdu. Allah'ın Resulü ya Ayşe olmaz deyince Ayşe validemiz neden ya Resulallah onun gözleri zaten ama görmüyor ki deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Ümmü Mektum seni görmüyorsa sen Ümmü Mektum'u görmüyor musun buyurmuştur. Demek ki sen kör, yani o kör de ya Ayşe sen kör müsün diyor yani. Bizim erkek ve kadınlarda bugün benim kalbim temiz, onun ne olacak o görmüyor. Televizyona bakış da böyledir. Tamam, televizyon seni görmüyor ama sen televizyonu görmüyor musun? Sen televizyonda onca erkeğe kadına bakıyorsun. Bir de bunu böyle de almak lazım geliyor. Buradaki kör hadisi şerifi, o kör tabletler, kör e, laptoplar, kör televiz- telefonlar, efendim bunlar da kör ama siz kör müsünüz peki? Körseniz niye bakıyorsunuz? Niye dinliyorsunuz? Demek icap ediyor ki, hocam ben haberlere bakıyorum, ben işte filme bakıyorum, iyi tamam, güzel de işte burada hadisi şerifi alırken tam manasıyla almıyoruz. Sonra kendimize kılıf bulup, hani kendimize bulduğumuz kılıflarla İslam'ı köreltiyoruz. Kendi körlüğümüzden haberimiz yok. İslam'ı körelttiğimizi zannediyoruz. Yok, kendimiz körleşti, İslam'ı görmemeye başladık. Ümmü Mektum seni görmüyor. Ama sen Ümmü Mektum'u görüyorsun değil mi ya Ayşe? Bununla da hem kadının erkeğe hem erkeğin kadına bakmasını yasaklamıştır. Riyazu Salih'inde zaruret halinde şu yemek üst, istemesi, su istemesi, yemek istemesi durumunda bir perde gerisinden veya yüzüne bakmadan veya başka bir yere bırakarak alınacaksa istenebilir. Yani kapıyı aralıktan bırakırsınız, kapıya vurursunuz, kapının önüne bırakırsınız. Sesinizi değiştirirsiniz. Şimdi laptoplarda, YouTube'larda efendim çok e, Müslüman, mümin kadınlar peçenin içerisinden öyle şeytanlıklar yapıyorlar ki insan içinde ne var diye merak etmeden duramıyor. Yani sen gözlerini gösteriyorsun ey kardeşim ama haberin yok, o gözler gözlere mal olur. Olmadık fitneye, fücurata mani olur. İnsanların hayallerini süslersiniz. Sonra da dersiniz ki ben ne yaptım? Allah'ın koymuş olduğu şeytan seni ateşe çağırıyor. Yani kısacası zaruret halinde su yemek istemesi durumunda bırakılabilir. Hanımı olmadan veya yanında başkaları olmadan baldızıyla baş başa kalmakta caiz değildir. Kayınıyla, çelebisiyle baş başa kalmak caiz değildir. Aynı odaya girmesi caiz değildir. Çünkü ateştir buyuruyor, ateş de her tarafı yakar. Erkeğin eniştesinin kalbine fitne sokacak şekilde kırıtarak işveli şekilde konuşması caiz değildir.
Yani baldızın konuşması erkeğiyle, yani eniştesiyle konuşarak caiz değildir. Konuşması da caiz değildir zaten de. Hani sesini değiştirir, efendim mantosuyla, izarıyla yönünü bir tarafa döner. O şekilde konuşmak caizdir. Bir sıkıntı yok. Ama ben bunu alışkanlık haline getirirsem yarın ne oldu diye dönmek icap edecek. Öbürsü gün ağzını açıp konuşacak. Bir sonra yemeye başlayacak. Bunları kardeşler arkası ağır ağır gelir bunun. Sonra da zina ortada patlayacak. Allah'ın Nebisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kadınla bir erkeğin kucağına birer, birinin kucağına bir dişi şeytan, birinin kucağına da bir erkek şeytan oturur da onun ikisini birbirine güzel gösterir. Aslında güzel görenler kendileri değil. Hoş görenler kendileri değil. Yani kucaklarına oturan Allah'ın kovmuş olduğu şeytanlardır. Birbirlerine yalanırlar. Nefis de onları kendileri zanneder ve zinaya pay çıkartır. Pay. Ondan sonra da derler ki bak bu heyecan dolu, işte bu şöyle dolu, azgınlığın, sapkınlığın sınırı yoktur kardeşlerim. Ne kadar günah işlerseniz o kadar arttıracaktır. Ne kadar sapıklık yaparsanız o kadar doyumsuzluğu aşacaksınız. Yani azgınlığın ve sapkınlığın sınırı yoktur. Dünyamız, günümüz dünyasında baktığımızda boy boy fitneler, fücurlar, haberler diyorlar adına. Fitneler, fücurlar anlatıyorlar. Niçin? Bu İslam'ı kurallarına uymadığımız için. Aman canım benim kalbim temiz, aman kardeşim benim eniştem asla yapmaz, aman benim kız kardeşim baldızı, benim baldız çok namus iffetlidir. E namussuzlaştıran, iffetsizleştiren sensin. Bizim Türk e, Türk insanında şu vardı eskiden. Bir kızı, bir kızı amca oğlusundan, dayı oğlusundan, hala oğlusundan, teyze oğlusundan, eniştelerinden koruyorsanız o kız namusuyla, iffetiyle gelin olur. Yok bunların karşısına çıkartırsanız o kız namussuz, iffetsiz yine gelin olur da namussuz, iffetsiz bir şekilde gelin olur. Çünkü bu insanlar onun namusunu, iffetini deler. Haram gözle ona bakar. Affedersiniz ya hocam onun kızı yaşındaydı bu demeye başlarsınız ama öyle değil. Çocuk eskiden alimler, İslam alimleri, muttaki kullar oğlan çocuğunun yüzüne bile on iki yaşından sonra yüzüne sakal bıyık çıkana kadar bakmazlarmış.
E bugün görün ki benim kızıma bir şey olmaz. Olmaz olur mu? Haram gözle bakıyor. E diyecek mi sana aman ne güzelmiş senin kız? Bunu da derler. Sen de iltifat zannedersin. Ama yok kardeşlerim. Bunlardan sakınması lazım. Ey Müslümanlar, bunlardan sakınmak gerekiyor. Eğer kızınızı seviyorsanız, eğer ailenizi, eşinizi seviyorsanız, eğer kocanı seviyorsan kız kardeşinden sakınacaksın, amca kızından, hala kızından, dayı kızından sakınacaksın. Eğer hanımını seviyorsan abinden, oğlan kardeşinden, amca oğlundan, dayı oğlundan, hala oğlundan, teyze oğlundan sakınacaksın. Zaten diğer bir hadis-i şerifte de namusunu kıskanmayan, kızını, hanımını, bacısını kıskanmayan deyyustur. Deyyuslar da cennete giremez buyuruyor. Demek ki neymiş? Baldızın kapıyı açacak müsait bir kimsenin olmaması durumunda tesettürle dış elbisesi olarak kapıyı açmasında edeplice bir donuk bir ses ile hoş geldin demesinde bir vebal yoktur ama görünmemesi gerekiyor. Aslı astarı budur. Bizlerin yapacağı şeyler, kapı eğer beyimiz yoksa eniştemize açmamak. Yani efendim evde bir büyük baba erkek yoksa erkeksiz eve giren namussuzdur. Kapının karşısına kadının gelip geçecek yere oturan namussuzdur. Buralarda dikkat edilmesi gerekenler, kadını görmek için çabalayan, ayakkabıyı erkek ev sahibi geçirirken eskiden böyle dikkat ederlerdi. Geride kalan erkeği eve sokmazlardı yahu. Ev sahibi öne çıktı da kapıyı açmak için o geride kaldı, ev arkadan da hanımlar çıkacaksa bunu da bildiği için geride kaldı diye o erkeği bir daha eve misafir etmezlerdi. Demek ki Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Biz o buyrukta hareket edeceğiz. Biz o buyrukta sünnet-i seniyeye uyacağız. Salatu selam getirmek çok âlâ güzeldir ama Allah'ın Nebisinin hayatını hayatımıza uydurmak en güzel olan âlâ salatu selamdır. Her hanımız salatu selam olur. Salatu selam okumasak bile salatu selam ona tabi olmaktır. Nasıl? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Ebu Bekir Sıddık diye Sıddık ismini almış. Ashabı, halifesi, ilk halife. Bir gün yolda sahabeyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gittiği yoldan giderken bir tümsek görüyor, bir yüksek yer görüyor, hemen oraya gidiyor, bevlediyor. Bir yeri eşiyor, bevlediyor. Diyorlar ki ya çok mu sıkışmıştın ya emiril müminin? Yok diyor. Ama Allah'ın nebisini buraya bevlederken görmüştüm. O yüzden o sünnete uymak için, onu ihya etmek için oraya gittim, bevlettim. Yahu demek ki bir hayır var ki Allah'ın Resulüne uymak ne demek? Tabi olmak demektir. İşte sakın bir erkek diyor, yine Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sakın bir erkek yanında mahremi olmadıkça yabancı bir kadınla yalnız kalmasın. Hocam biz yalnız kalmıyoruz ama kafede kalıyoruz, lokantada kalıyoruz, otelde kalıyoruz. Bak yalnız değiliz. Yahu şeytanlığın lüzumu yok. Siz böyle düşünürken şeytana gerek yok. Birbirinden kocası olmayan kadınların yanına girmeyin. Zira şeytan insanoğlunun damarlarında kan gibi nüfus eder. Bir erkek beraberinde kocası olmayan kadının yanına kendisiyle birlikte veya iki kişi olmaksızın girmesin buyurdu. Buhari'de nikah, Cezaüs Said sayfa yirmi altı, Cihat yüz kırk, Müslim Hac. Efendim bakın bölümlere. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal.